Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda problemler konusu ile karşınızdayız. Problemler konusu tüm sınavlarda, tüm merkezi sınavlarda karşınıza çıkar. Problemler konusunu iki part halinde yapacağız ve yedi ana başlık halinde inceleyeceğiz. Bu ana başlıklar yüzde problemleri olacak, kar zarar problemleri olacak, havuz problemleri, karışım, faiz, işçi problemleri ve hareket problemleri olacak arkadaşlar. Birçok arkadaşınız problemler hususunda çok sıkıntı çektiğini yazdı bize. O yüzden bu örnek sorular size yardımcı olacak. Arkadaşlar konumuza geçmeden önce YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni atmayı ve Instagram sayfamızı da takip etmeyi unutmayalım. O zaman vakit kaybetmeden sorulara geçiyoruz. Arkadaşlar ilk problem grubumuz yüzde problemleri. Sorumuz şöyle. altmış kişilik bir grubun yüzde kırkı erkektir. Bu gruptan altı erkek ayrılırsa geriye kalan erkekler başlangıçtaki grubun yüzde kaçı olur demişiz. Şimdi arkadaşlar grup altmış kişilikmiş ve bunun yüzde kırkı erkekmiş. O zaman ben kaç tane erkek var bu grupta onu altmışın yüzde kırkını bularak bulabilirim. Sıfırları sadeleştim. Demek ki yirmi dört kişi erkekmiş arkadaşlar altmış kişilik gruptan. Buradan altı erkek ayrılırsa yirmi dört eksi altıdan on sekiz kişi kalacaktır erkeklerden. Ve bu erkekler başlangıçtaki grubun yüzde kaçı olur? O zaman sorumuz şöyle oldu. on sekiz kişi altmış kişinin yüzde kaçıdır? Yani ben altmışın yüzde kaçı on sekiz olacaktır derim. Buradan sadeleştirmeleri yaparım. on sekiz ile de altıyı sadeleştiririm. Yüzde otuz olarak cevabı bulurum. Arkadaşlar eğer anlamadığınız yerler olursa yorumlara yazın, tekrar üzerinden geçelim. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Arkadaşlar ikinci problem grubumuz kar zarar problemleri. Sorumuz şöyle. Bir mal x liraya satılırsa yüzde yirmi kar ediliyormuş. Y liraya satılırsa yüzde otuz zarar ediliyormuş. X bölü Y oranı soruluyor. Şimdi arkadaşlar kar dediğimiz şey nedir? Malın alış fiyatı üzerinden kar yüzdesidir, öyle değil mi? O zaman ben malın alış fiyatına yüz lira diyeyim. Malın alış fiyatına yüz lira dedik. Malın alış fiyatı üzerinden biz karlı bir satış yaparsak o zaman ne olacak? Malın alış fiyatı yüz artı kar yüzdesiyle birlikte alış fiyatına kar yüzdesini uygularsak yirmi bölü yüz, buradan ne çıkacaktır arkadaşlar? yüz yirmi lirası çıkacaktır. Zaten yirmi lira karlı satılmış bu mal. Peki aynı mal, yani yüz liralık mal yüzde otuz zararla satılırsa bu sefer alış fiyatından eksiltmemiz lazım. Yani biz bu zararlı satışı Y liraya sattığımıza göre yüz liradan zararlı satışı bizim çıkarmamız lazım. Yani otuz bölü yüzü de yüzden çıkarmamız lazım. O zaman buradan da yetmiş lira çıkacak. Bize X bölü Y'yi soruyor. X'i ben ne buldum arkadaşlar? yüz yirmi buldum. Y'yi ne buldum? yetmiş buldum. İkisinin oranı ne olacaktır? on iki bölü yetmiş olacaktır. Şimdi üçüncü grup problemlerimize geçelim. Arkadaşlar üçüncü grup problemlerimiz faiz problemleri. Sorumuz şöyle. Yıllık önemli. Yıllık yüzde kırk faizle bankaya yatırılan dört yüz lira iki yılın sonunda kaç lira faiz getirir demiş. Bizim faiz oranıyla alakalı bir formülümüz vardı. Neydi o arkadaşlar? A çarpı N çarpı T bölü yüz idi. Şimdi buradaki A ana para, N faiz oranı, T ise zaman. Arkadaşlar eğer bu faiz oranı yıllık ise yüze bölüyoruz. Eğer aylık ise bin iki yüze bölüyoruz. Şuraya yazalım. Yıllık ise F eşittir A çarpı N çarpı T bölü yüzdür. Aylık ise F eşittir A çarpı N çarpı T bölü bin iki yüzdür. Günlük ise F eşittir A çarpı N çarpı T bölü otuz altı bindir arkadaşlar. Buradaki aylık ve günlükteki bu oran niye değişiyor arkadaşlar? Çünkü aylıkta on iki ay var, günlükte de üç yüz altmış beş gün var. Buradan kaynaklı oranlar değişiyor. O zaman biz şimdi problemimize geri dönersek yıllık yüzde kırk faizle yatırılmış. O zaman ben F formülümü yıllık dediği için yüze böleceğim. Ana param kaçmış arkadaşlar? dört yüz liraymış. dört yüz çarpı. Peki faiz oranım neymiş? yüzde kırk faiz oranım varmış. kırk çarpı zamanım neymiş? iki yıl diyor. O zaman biz buna da T yedi iki diyeceğiz. Bölü yüz. Buradan iki sıfırları götüreceğiz. dört kere dört on altı. iki ile çarparsam otuz iki. üç yüz yirmi lira faiz gelirim olacaktır benim. Gelelim dördüncü grup sorularımıza. Arkadaşlar faiz problemleri çok fazla karşımıza çıkan problemler değil. Özellikle aylık, yıllık, günlük faiz hesaplamaları çok fazla karşımıza çıkmıyor. Özellikle hareket problemleri ve işçi problemleri üzerinde yoğunlaşılıyor. Ama yine de bilmemizde fayda var. O zaman gelelim dördüncü grup problemlerimize. Arkadaşlar dördüncü grup problemimiz karışım problemleri. Karışım problemleri de çok karşımıza çıkan problemlerden ama hiç sıkıntı etmeyin. Şimdi hepsinin üstesinden geleceğiz. Alkol oranı yüzde otuz olan dört yüz gram alkol su karışımına alkol oranı yüzde on olan kaç gram alkol su karışımı eklenirse yeni karışımın alkol oranı yüzde on beş olur. Arkadaşlar bu karışım problemlerinde aklınızda tutmanız gereken mevzu şu. Karışımdan önceki alkol su oranı karışımdan sonraki alkol su oranına eşit olmalı. Yani biz karışımdan önce iki kabı karıştırdık, karışımdan sonra tek kap haline getirdik. Yani şöyle oldu. Birinci kapta arkadaşlar alkol oranı yüzde otuz olan dört yüz gram alkol su varmış. Yani burada dört yüz gram ve alkol oranı yüzde otuz olan alkol su karışımı var. Artı dedik, buna yüzde on olan kaç gram alkol su karışımı eklenirse, yani buradaki alkol oranını biliyoruz yüzde on ama kaç gram olduğunu bilmiyoruz. Ve bunlar ikisi birlikte ne olacak arkadaşlar? Yeni bir karışım oluşturacaklar. Ve bu karışımın alkol oranı yüzde on beş olacak. Peki miktarı ne kadar olacak? dört yüz gram bundan, x gram da bundan. O zaman bu da dört yüz artı x olacak. Peki şimdi buradan cebirsel ifadelere geçelim. dört yüz gramın yüzde otuzu ile x gramın yüzde onu toplanmış, dört yüz artı x'in yüzde on beşi yapmış. Buradan bütün yüzler gider. Ne olur arkadaşlar? on iki bin artı on x eşittir altı bin artı on beş x olacak. Buradan x'leri bir tarafta, bilinenleri de bir tarafta toplarsak arkadaşlar x'i bin iki yüz gram olarak bulacağız. Demek ki olayımız şu. bin iki yüz gramlık bir alkol su karışımının yüzde onluk alkol oranı varsa ve bu karışımla karıştırılırsa bizim sonuçta elde edeceğimiz karışımın alkol oranı yüzde on beş olacaktır. Arkadaşlar videomuzun birinci partını bitirdik. İkinci partta da üç ana başlık altında problemlerimizi toparlayacağız. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? YouTube kanalımıza abone olmayı, Instagram sayfamızı takip etmeyi ve beğenilerinizle desteklemeyi unutmuyoruz. Eğer bir sıkıntınız, bir sorununuz olursa problemlerle alakalı yorumlara da yazıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.